Evet, ne oldu?
Sana söylemiştim. Guddan ve kız kardeşinden uzak dur, yoksa seni bağışlamam demiştim.
Ne yapıyorsun?
Seni herkesin önünde dövmek istedim. Senin polis değil de iğrenç bir adam olduğunu bilsinler diye. Par, bu sana son uyarım. Eşine ve işine saygı duymaya başlasan iyi olur. Yoksa sana söz veriyorum, Siddi de bu işte hayatının bir parçası olmayacak. Revati'nin yakınına bile gitmeyeceksin. Yoksa seni bu odada dövmek yerine seni bu karakoldaki tüm polis gücünün önünde pataklayacağım. Unutma, bu son uyarı. Sakın unutma, seni rezil ederim. Senin hayatını mahvederim, bütün itibarını. Bu son uyarı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.